AK Parti İstanbul Milletvekili Tülay Kaynarca'nın partinin Medya Tanıtım Başkan Yardımcılığına atanması dikkat çekti. Tülay Kaynarca, polise attığı tokatla gündeme geldi. Polise tokat atan AK Parti İstanbul Milletvekili Tülay Kaynarca'nın, AK Parti Medya Tanıtım Başkan Yardımcılığına getirilmesine İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun vereceği tepki merak konusu oldu. AK Parti İstanbul Milletvekili Tülay Kaynarca, Arnavutköy ilçesinde Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın da katıldığı Arnavutköy Devlet Hastanesi'nin açılışı sırasında dönemin Başbakanı Tayyip Erdoğan'ın gözü önünde Komiser Nuri Çağlayan'a tokat atmıştı. ODAV'de yer alan habere göre, ayrıca AK Partili vekil Tülay Kaynarca'nın adı Süleyman Soylu'nun koronaya yakalanmasında da geçmişti. Ailesinde korona vakalarının olmasına rağmen Süleyman Soylu ile aynı toplantıya katılan Tülay Kaynarca'dan sonra Bakan Soylu'nun da testi pozitif çıkmıştı. Öte yandan Korkusuz Gazetesi yazarı Ahmet Takan, bugünkü yazısında Ankara kulislerinde H D P'nin kapatılacağı söylentisinin arttığını yazdı. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'ın erken seçim planını yazan Ahmet Takan, Erdoğan'ın bu sözleri duyulduktan sonra kulisler, H D P'nin kapatılacağı kesinleşti, iddiaları ile çalkalandı ifadelerini kullandı.